Mefruşat sektörüne bizim girişimiz aşağı yukarı 2003 yılı içinde oldu. 2003 yılı başında diyelim daha doğrusu. 2003, 2004, 2005, 2006. Yani toplasanız 5 yıllık bir geçmişimiz yok mefruşatta ama ticarette Kayseri'de, Ankara'da bu işe pazarcılıkla başladık. Daha sonra askerden sonra Kayseri'de tekstilin çamaşırdan, çoraptan tutun her türlü sektöründe yer aldık. Haç malzemesinden efendim ev tekstilinin, çeyizin her türünden, daha sonra mefruşat ve perde ile devam ettirdik serüvenimizi. Şu anda da kendi bölgemizde sektörün en iyi hizmet veren firması konumunda olmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Sektörde bütün yenilikleri ve gelişmeleri sıkı ve en yakın takipçisi durumundayız. Yenilikçiyiz. İş yerimiz, çalışan personelimiz, çalıştığımız insanlar, çalıştığımız insanlardan kastımız firmalar, daha düzeltmiş olayım orayı. Yani yenilikçi ve Türkiye'de hatta dünyada mefruşat sektörü ve çeyiz sektörüyle ilgili neler varsa bunlar kendi portföyümüzdeki müşterimize, hatta bizim müşterilerimiz artık müşteriden ziyade ilişkilerimiz var, dostlarımız, iş ortaklarımız. Onlarla paylaşmaya çalışıyoruz ve hem onlardan aldığımız bilgileri sektörle ilgili oturup paylaşıyoruz, paslaşıyoruz ve en iyisini, hizmetin de en iyisini ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bizim yaptığımız iş bu. Ama şu anda ülkemizde üretimle ilgili artık perde ve mefruşattan söz edecek olursak, perde perde olmaktan çıktı, bir moda haline geldi. Trendi çok yükseldi. İnsanlar sürekli yenilik istiyorlar. Bu yeniliklerin de sürekli argesinin, ürgesinin üretici firmalar tarafından çok sıkı takip edilmesi gerekiyor. Sektörün artık geleceği bununla alakalı. Yani eskiden perdede güneşlik, tül, güpür hikayesi vardı. Bu iş bitmiştir. Biz Ahmet Mercan Tekstil olarak artık sektörde hizmetin markası durumuna girmek istiyoruz ki de öyleyiz. Yani bir firmamız kişisel olmaktan çıkmıştır. Kurumsal bir firmadır. Çalışanlarımızla, müşterilerimizle, Tedarikçilerimizle beraber biz bu sektörde bir markayız. Ve bu markalığı da en üst seviyede tutmanın bundan sonraki yollarına bakacağız. Bu da tabii ki hizmetten geçiyor. Bu arada bizim her yıl bir atılım yapıyoruz. Her yıl yaptığımız işlerin başında çarşıdaki mağazamız aşağı yukarı 2000 metrekaredir. Yeni yapmış olduğumuz Osman Kavuncu Caddesi'ndeki merkez binamız yaklaşık 3000 metrekaredir. Ayrıca Sivas Caddesi'nde bir home mağazası açmış bulunuyoruz. Konsept bir mağaza. Bir Lanton mağazası. Aynı zamanda da Osman Kavuncu'daki merkez binamızın yanında yaklaşık 1200 metrekare bu bizim işi destekleyici yün işi, el örgü yünleri ve atölyelere malzeme temin edebilecek fermuardır, lastiktir, ipliktir, buna benzer destekleyici yan ürünlerle birlikte burada 1200 metrekare bir yer açtık. Bu 1200 metrekareyi de katacak olursak 1200, 3000, 4200, 6000 metrenin üzerinde iş yerinde sektöre hizmet vermekteyiz. Artık metreler 6000 metre fabrika çalıştırmıyoruz ama bir takım bayilikler yapıyoruz. Bu dahi bize yetmiyor. Merkez mağazamızın arkasında 2000 metre bir yerimiz var. İnşallah önümüzdeki sene orayı 4000 metre kullanım alanlı bir inşaat yaparak 10.000 metrekareye çıkacağız. Yani hizmetimizi 10.000 metrekarede vereceğiz. Hedefimiz bu. Şunu söyleyeyim. Sektörde perakendecilerin artık ufak mağazalardan kesinlikle hızlı şekilde çıkmaları gerekiyor. Ve sektörde Sultanhamam tabir ettiğimiz Kayseri'nin Düvenönüsü, Cami Kebiri, buralarda çok pervasız rekabet, haksız rekabet karlılığı öldürmüş vaziyette. Bunların önüne geçmenin tek yolu modern mağazalar, büyük mağazalar ve tabii ki teşhir. Bunları yapmayan perakendeciler zaman içinde kesinlikle eriyip gidecektir. Bunun başka çıkış yolu yoktur yani. Perakendecilikte karlılığın çıkış yolu budur. Bunu yapmazsa eğer bir firma kendini çok iyi yenilemez, mağazasını yenilemez, büyütmezse kesinlikle mağlup olur. Onun için hızlı şekilde mağazaları büyütüp, yenileyip ve teşhire önem vermeleri gerekmektedir.